Ben yatıyorum çocuklar. İyi geceler.
İyi geceler.
İyisin.
Ben iyiyim, iyiyim.
Ee?
Sonra işte arabalar falan çıkınca önüme bayıra doğru kırayım dedim arabayı. Ondan sonra hayal meyal işte. Yani silah sesleri, yangın, bir yangın gibi bir şey. Sonra böyle ışık. Hani böyle geçen ışık, ışık, ışıklar geçiyor. Bir de şarkı var. Ee, ya bildiğim bir şarkı ama ne hatırlamıyorum şarkıyı.
Peki bebe seni kim getirdi, kim bıraktı falan?
Hiçbir yok abi, hiç. Yani zaten bu ışık mışık falan da bilmiyorum tam doğru olmayabilir, kafam yerinde değil benim. Ee, ben ne kadardır buradayım ya?
E, oldu epey. Ne oldu lan?
Ben ee, geleceğim. Sen bekleyeceksin burada, ben geleceğim. Sana kanıtlayacağım. Bu sefer silahını indiren ben olmayacağım. Bunu bil, öyle bekle. Yarım kalan bir mesele vardı, onu hatırladım.
Senin arkanda kim var lan? Senin ağan kim? Senin ağa baban kim lan? Kim emri verdi lan? Murtaza!
Ne oldu?
Benim de yarım kalan bir meselem var. Bak şimdi ben de onu hatırladım. Halletmem şart. Beni burada bekliyorsun, ben onu halledip geleceğim, tamam mı?
Bir dur, bir dur. Nereye? Yeni gördüm. Bir dur.
Ee, şimdi sen ne biliyorsun, ne kadar biliyorsun?
Ne konuda?
Babam, babamı.
Biliyorum.
Ben o yüzden duramadım oğlum içeride. Benim babamı öldürenler, ağaları, babaları, dayıları, amcaları dışarıda elini kolunu sallaya sallaya gezecek. Cumali Koçovalı da hapishanede volta atacak. Yok öyle. O yüzden kaçtım ben.
Abimler? Onlar orada ama değil mi? İçerideler.
Hı. İçerideler.
İçerideler. Tavşan uykusu uyumakta ama hepsi bir gözü açık. O Azer adamları gün aşırı saldırmakta. Rahat vermiyorlar. Bacağı sıkan giriyor, sıkan giriyor. Her gün saldırıyorlar. Dı. Ben içerideyken. Gerçi şimdi de değişen bir şey olmamıştır. Vaziyet aynıdır.
Salih.
Onun ben ta sülalesi.
Ne oldu?
Sattı bizi. Onun yüzünden yakayı ele verdim ben. Oğlum o Salih Koçovalı değilmiş. Koçovalı falan değilmiş oğlum o. Ama sizin yüzünüzden işte. Sizin yüzünüzden başımıza çıkardınız. Adam ettiniz o. Estağfurullah. Tövbe. Zoru görünce vın spor. İnsanda biraz vefa spor olur lan. Vefa spor olur.
Salih durup dururken yapmaz öyle bir şey.
Sen ne konuşuyorsun lan bana?
Tamam kızım tamam.